bir liralık evimiz çamurdan çamuru toprakla suyu birleştirerek elde edebiliriz. Böyle küçük, sadece içinde bir kişi ayakta durabilir çünkü bir lira. Bu ev yüz lira, bir liradan farkı çamur fazla. Evet, görüyorsunuz, zorlansa iki kişi ayakta durabilir. Bu bin liranın hakkını vermek için meşe kütüğü kullandım. Bu evin penceresi olacak, o kadar da olsun. Ve bu sonunda artık uyuyabilecek kadar büyük. En önemli ihtiyaç tuvaleti de unutmadık, vahşi doğa manzarası eşliğinde tuvaletimizi yapabiliriz. Bu evi anlatmaya gerek yok, zengin bir mimarisi var. Bycraft sunar, iyi seyirler. Önce zemin yapıyoruz. Videoyu beğenmediğini görüyorum, neyse zaten beğenmeyeceksin. Burada havuz yapıyoruz. Buraları hızlı geçiyorum.